Bak nasıl başlıyor Kur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbidir Allah. Hamd onun içindir. Nereden yakalıyor seni bak. Demiyor sana sadece buradakilerin, sadece filan ırkın, sadece Arapların, Türk'ün, Kürdün, Çerkes'in, Yahudinin demiyor. Rabbul alemin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ne yapıyor sana biliyor musun? Bu söz ne yapıyor sana biliyor musun? Zerreden küreye kadar, hayvanından insanına kadar herkesle alakalı hepsi Allah'ın kuludur. Sen biliyor musun hacca gidenler ne yapar? Hacca gidenlere insanlık talimi yaptırılır. Bir hacı yerde bir çiçek gördü veya diken gördü, yeşil bir şey gördü. Hacca niyet etmiş, umreye niyet etmiş. Aldı bu dalı çat diye kopardı. Ceza ödemek zorundadır. Canlıya zarar verdi diye. Bir böcek gördü, ezdi böyle yaptı. Aa, cinayet derler. Adı cinayettir. Hac cinayeti. Hac değil, hac. Tamam, umre. Neden? Sen buraya yaratılış sırrını anlamak için kefene bürünmüş gibi geldin mi? Kılını kopartmıyor Allah. Bak kılını. Kendi kılını böyle böyle yolamazsın. Saçını böyle çekemezsin. Saçını kesemezsin. Elleme diyor. Şöyle bırak bakalım. Rabbul Aleminin, alemlerin Rabbi olan Allah'ı ve bu beytin sahibi Allah'ı, senin de sahibin olan Allah'a şu alemler içerisinde alemlere akıyoruz diyorlar ya geceleri. <laughs> Tam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsun ya. Oraya geldiğinde alemlere akmayı nasıl görebilirsin? Hadi bakalım alemlere akalım. Bak bakalım Kabe'nin mataf alanına alemler nasıl akıyor? Bir alemler akıyor orada. Git bir Ravza-i Mutahhara'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna giren insanları gör. 72 milletin hepsinin dilinde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah deyişini gör. Alemlere böyle akılır. Kabe Rabbul Alemin'in remiz olarak evidir. Medine rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mahremidir. Alemlere böyle akılır. Git bak bakalım. Git bir bak. Orada neler oluyor? Sen zannediyor musun ki insanlar böyle kuru kuruya kendi zevkleri için sadece sevap almak için oraya gidiyor? İmam Azam Hazretleri hacca gitmiş, hacca gitmeden önce fetva vermiş. Bir kereden fazla hacca gitmek israftır demiş. Hacca gitmiş, hemen gelmiş fetvasını iptal etmiş.
Fırsat buldukça gidersiniz. Bir kereyle doyulacak yer değil. Ramazan'la haccın ne alakası var? Fatiha ile bunun ne alakası var dersen, işte şimdi kurduk ya alakayı. Allah alemlerin Rabbi. Bir düşün bakalım. Sen alemlerde nereye geliyorsun? Alemlerde nereye sığıyorsun sen? Bazısı öyle diyor. Yani kainatı böyle yaratmışsak, bir tek canlı da bizsek, bayağı bir israf var arkadaş. Bu tiplere o kadar, hep niye böyle taklit yapıyorum biliyor musunuz? Bunlar böyle adamı hani darbeli matkap olduğunda cız cız diye anlarsın, sesinden irrite olursun. Yaptığı bir şey gürültüden anlarsın yani bu adam bir şey yapıyor diye. Ama bazıları sinsi sinsi serumu veriyorlar böyle. Uyuşturuyorlar. Tıp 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 böyle gidiyor. Bunlar böyle çok insancıl gibi. Sanki biz dinler üstü insanlarız. O kadar aydınlandık ki Eflatun'un şeyin dediği gibi benim Tanrı'ya ihtiyacım yok ayaklarında. Yani siz tabii çok aydınlanmadığınız için ve tavır şu. Yani tabii sadece biz canlıysak bayağı bir israf olmuş alem. <laughs> Bir de gülüyor hani. Ben zaten dini şeylere girmiyorum. Zaten bunlar yani ciddiye alınmayacak mevzular. Yumurta hadi çıkar baklayı ağzından. Niye diyor efendim? Çünkü çok geniş. Bu kadar geniş bir alemde sadece biz yaşıyorsak yani bayağı bir israf yapmış diyor. Allah'ın yaptığında beğenmiyor yani. Peki koçum, şşt, sen çok uyanık olan kardeşim. Sen şu gezegenlere falan uzaya kafayı takacağına bana anlatsana. Milyarlarca hücre içerisinden sadece bir tane çocuk oluşunu. Orada bir hikmet var. İstediğim an yerinizi değiştiririm. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Şu anda şerefinizin kıymetini bilin ve bu kadar alem içerisinde ne kadar küçüksünüz ama bak ben seni seçtim denildiğinde sen bundan şeref mi duyman lazım? Bu kadar alem varken seçe seçe beni seçtin diye sormak mı var? Arkadaşlar, Allah Rabbul Alemin olarak insanı seçmiştir. Alemler bir insan yetişecek diye adeta tezgah olarak kurulmuştur. Bir insan. Hatırlıyor musunuz Ramazan'ın ilk haftasında size söylemiştim. Allah Allah diyen olduğu müddetçe kıyamet kopmaz. Bak elhamdülillahi Rabbil alemin. İnsanda ayrıca bir ümit var olmayı beraberinde getirir. Ben kimim ki? Alemlerden bir alemim. Bir alem içerisinde yaşayan belki küçücük bir zerreyim. Fakat Allah dediğimde bir kıymet kazanıyorum. Elhamdülillah.
Rabbul Alemin sana dedirtiyor ki elhamdülillah. Errahmanirrahim. Besmele'de zikretti. Bir daha söyledi. Rahman nedir? Dünyada kafire de mümine de bol bol ikram eder. Hocam ya ben bunu anlayamıyorum. Adam sabahtan akşama kadar küfrediyor, zulmediyor, alacağını alıyor. Biz burada helalinden falan çalışmaya çalışıyoruz. Biz de alıyoruz. Bu adalet mi? Adalet meselesi sen ben olduğunda geçerlidir. Adalet dediğinde pergelin ucunu, bir ucunu Allah'a, bir ucunu kendine dayadığında adalet olmaz ki. Senle benim aramda adalet olur. Felsefi konulara girmiyorum, devam ediyorum. Aksın mevzu. Rahman şu demektir arkadaşlar. Allah Teala'nın bir kere yakalamakla, suç işleyenleri bulmakla alakalı tövbe estağfurullah bir sıkıntısı yok. Bir adamı yakaladın yakaladın. Al işte yurt dışına gitti. Adam oradan hala yazıyor. Hala sana bir şeyler gönderiyor. Mecbur oranın kanunu getiremiyorsun buraya. Acele edeceksin onu tutmak için. Ama Allah'ın mülkü öyle değil ki. Mülk Allah'ın. İstediği zaman indiriyor. Şu sözü unutma. Defterinin bir kenarına kaydet. Allah Celle Celaluhu ihmal etmez. İmhal eder. İmhal mühlet vermek demek. Eskilerin sözüdür bu. Allah asla ihmal etmez. Mühlet verir. İmhal eder. Her azdığımızda, her yanlış yaptığımızda bizi çarpıyor mu Hazreti Allah? Mahrum ediyor mu Hazreti Allah? Bir adam böyle tam kötülük falan yaparken birden aa, bak Allah küfretti, nefesi kesildi diyor mu? Olmaz. Bu dünya imtihanhane. Üniversite imtihanına giriyorsun. Şeyler yanıyor. O AVM'lerin garajlarındaki yeşil kırmızı ışıklar gibi. Şöyle bir sınıfa baktığında dıt yanlış yaptın. Ötekisi şey yapıyor, sen doğru devam ediyorsun dense imtihanı iptal ederler. İmtihan bitinceye kadar kimin ne yaptıysa kağıtları önünde bekleyecek. Sonra Kur'an'ın ifadesini söylüyorum. Ahirete gittiğinde ki korkarak söylüyorum. İkra kitabek denilecek. İmtihanda ne yaptın sen? Oku bakalım diyecekler. Eline verecekler. Oku. Bu imtihanhanede her Allah'a küfreden, her insana zulmeden, kediyi öldüren, köpeği bilmem ne yapan, kadını inim inim inleten, çocuklarını eziyet eden, onu bunu dolandıran insanlar hemencecik çarpık çırpık olsalardı o zaman kimse kötülük yapamazdı ki. Hür bırakıyor iradeyi. Bir kere anlattıklarımda bir seçin bakalım, tercih edin. Rahman bir bu demek. Bir de veriyor. Madem böyle işliyor, çalışan adama da veriyor, çalışmayan adama da veriyor.
Hani bazen devlet bile mecbur kalır ya. Adam bayrağı sevmez, ona da maaş veriyor. Bayrağı seven adama da maaş veriyor. Ne yapalım? Belli bir standardı oldu. Aslı ne bunun biliyor musun? Zevkin var mı? Zevkiniz var mı arkadaşlar? Allah Teala insan suretinde yarattığı herkesi severek yaratmıştır. Ona kıymet veriyor. İnsan bu kıymeti anlamalı. Derler ki Rahman ve Rahim. Rahman dünyada kafirleri de müminlere de veren, ahirette müminlere hususi rahmeti olan. Ama şunu unutma, Rahman aslında şu demektir. Bizler şöyle anlayalım lütfen. Arkadaşlar herkese eşit fırsat veriliyor. Herkese eşit fırsat veriliyor. Bak şu dakika bir insan ben şöyle şöyle şunu öğrenmeye karar veriyorum dediği an, hayır giremezsin diyen var mı? Hayır tutamazsın diyen var mı? Okuyamazsın diyen var mı? Yok. Bak herkese sebil açık. Bir insan son nefesinde bile la ilahe illallah dediğinde 60 senelik Müslümanla beraber cennete giriyor. Şartlar eşit. Dünyada ben Allah'ı istedim fakat bulamadım dedirtmiyor Allah. Er-Rahman Er-Rahim. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Peki dünyanın sahibi kim? Sadece ahirete gidince mi oranın sahibi? Maliki yevmiddin. Borçlu olduğumuz, her sahip olduğumuz şeyin esas sahibi Allah olduğunu anlayacağımız gün Allah şimdiden söylüyor. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dikkat et. Senden önceyi de içine alıyor, seni de içine alıyor. Errahmanirrahim şu anı içine alıyor, ahirete gözünü dikmeni istiyor. Maliki yevmiddin, gideceğin yere göre burada hareket et diyerek orada da seni bekliyorum diyor. Allah bizi oturup beklemiyor tabii. Onun için kıyamette, hesapta, kitapta her şey onun ilminde mevcut. O zaman sen niye üzülüyorsun ki? Şuna sahip olamadım diye. Veya niye buna sahip olayım, şuna sahip olayım diye insanların kafasını kırıyorsun. Malından çalıyorsun patronunun. Sen işçinin maaşını kesiyorsun. Anne baba hakkına tecavüz ediyorsun. Kalp kırıyorsun, kalp. Niye bunu yapıyorsun? Ben diyorsun. Benim bölgem diyorsun. Benim gururum, benim malım, benim, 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 benim sahibiyim diyorsun. Allah Teala diyor ki merhametimle böyle konuşuyorsun. Düşün bak kardeşim. Ağır bir söz ama araya gitmeden evvel seni böyle bir daha böyle bir silkin, kendine gel. Kendindesin muhakkak. Canla başla dinlediğine de eminim. Ama bak şunu söyleyeyim, ne kadar ibretli bak. Bir insan haşa Allah'a karşı saygısızlık yapsa, Mesela Kur'an'a dil uzatsa, Allah Teala'ya karşı Allah muhafaza eylesin. Yani hiçbirinizin öyle olduğunu zannetmiyorum. Allah Teala'ya laf etse, ibrete bak. Aldığı nefes, kendisindeki akıl, bedeni, ruhu, kalbi, her şeyi Allah'ın. Ne kadar acı değil mi? Allah'ın mülküyle, Allah'ın malıyla Allah'a küfredecek. Ne kadar acı. Ben Rahmanım, ben Rahim'im ama sonra sen üzülürsün. Malik benim diyor Malik. Sahip benim. Her şeyin sahibi gibi yapma. Dünyada bazı şeylerde, teknolojide, şunda bunda ilerledin. Allah'lık taslama. Biraz kuvvetlendin. Ben güçlüyüm, o halde haklıyım demeye kalkma. İmtihan bittiğinde geleceksin, bunun hesabını ödeyeceksin. Şu an bir şey olmuyor diye çok havalanma. Ben mühlet veriyorum sana. Maliki yevmiddin. Sen bu durumda bunu öğrenirsen ne diyorsun? Fatiha'da bunu öğrendin. Benden evvel de, ben yok iken de beni var eden oydu. Annem babam beni bilmezden evvel de beni bilen oydu. Rabbül Alemindi. Rahim'den beni çıkarttı. Rahmaniyetiyle, rahimiyetiyle muhafaza etti. Din gününün sahibi. Ne diyeceksin sen? İşte o geliyor şimdi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O zaman ben kula kulluk etmem. 3 kuruşluk mal için ben haysiyetimi, şahsiyetimi, iffetimi satmam. Ben hür yaşayacağım. Gerçek özgürlük Allah'a kullukta. Ancak sana ibadet ederim. Hiçbir şeyi sana şirk koşmam. Ya Rabbi beni sana sadece kulluk edecek olarak yarattığın bu benliğimi sadece sana kulluk ederek yaşat. Senden bunu isterim. Ve iyyâke nesta'in. Bu kulluk içinde, her türlü şey içinde ancak sen yardım edersen bu olur. Ancak senden isterim. İhtina sıratel müstakim. Bizi dosdoğru olan yola ilet. Bizi bize bırakma. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin o zatlar var ya, o nebiler, o sıddıklar, o şehitler var ya ya Rabbi, o salih kullar var ya ya Rabbi, onlarla beraber yürüyeyim. Bu Ramazan havası hep bende daim olsun. Hacca gider, umreye gider gibi hep bir yolculuğa gidiyorsun ya. Dünya hayatında da ben bunları arkadaş edineyim. En'amte aleyhim. O yolu bana nasip eyle. Gayril mağdubi aleyhim.
Senin muhabbetinden uzak, dini sadece emir yasak gibi görüp sonradan da insanları sömürmek için dini kullananlar gibi değil, o sapkınlar gibi değil. Senin rızana uygun şekilde senin yolunu anlayayım ve bunu seni anlayan insanlarla beraber olarak yapayım diye dua ediyoruz. Daha evvelki zamanlarda anlattığımdan biraz farklı anlattım. Senin şu andaki geçen vaktinde Fatiha'nın üzerinde biraz düşünmen için birçok şeyi bak, hayat, iş, yaşadığın ortam, aile hayatı, umre, hac, ama hepsini topladığınızda namazın da içinde bulunduğu, namaz Fatiha'nın içinde mi? Yoksa Fatiha namazın içinde mi? Düşündürecek şekilde sizlerle bir kısa sohbet yapmaya çalıştım.